Merhaba sevgili arkadaşlar. Siz sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, akreplerin e, bu ara e, tabii ki sadece akrepler değil, yer, gökyüzünde biraz karışıklık söz konusu. Bunu her burcumuzun başında anlatmaya çalışıyorum, videoların başında. Gezegenler devamlı ileri geri giderken bizim e, birazcık da e, ölçülerimizi bozuyor. Yani bizim yaşam gücü, yaşam gücümüzü zaman zaman yoruyor. Mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Akrepler bunu çok iyi başarıyorlar. Çünkü akreplerin bu konuda uzmanlaşmış tarafları var. Yani onlar bu dünyaya özel gelmiş insanlar ve bu özelliklerini çevreleriyle yansıtırlarken de çok farklı bir şekilde güçlerini ortaya koyuyorlar. Sevgili akrepler, biliyorsunuz uzun süredir Uranüs karşıt burcunuzda, özellikle yükselen akrepler. Uranüs'le birlikte aynı zamanda Jüpiter var. Çok zengin, çok farklı seçenekleriniz var. Yani devamlı bir şeyler, bir şeyden bir şeye kaymalar, gitmeler, koşturmalar sizin için çok çok önemli. Level atlaya atlaya gidiyorsunuz. Fırsatlar önünüze çıkıyor. Ama bu fırsatlar zaman zaman sizi üzebiliyor da. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü tam on iki, onuncu evinizde, kariyer evinizde Aslan Burcu var. Aslan'da ne var? Sizin aynı zamanda M C eviniz, kariyer eviniz, toplumsal eviniz, hayata baktığınız açılar önemli. İnsanlar sizi yukarıdan nasıl görüyorlar? Siz aşağı nasıl görüyorsunuz? İnsanlara nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Bütün bunlar çok önemli biliyorsunuz sevgili akrepler. Siz de aslanvari. Gizli bir otoriter tarafınız var. Gücünüzü karşı tarafa farklı bir şekilde yansıtabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda e, biliyorsunuz yeni ay geçtiğimiz hafta sizin onuncu evinizde gerçekleşmişti. İş konusu çok çok önemliydi sevgili akrepler. Yeni bir iş düzeni içine girmek istediniz, haklısınız. İşinizle ilgili level atlamak istiyorsunuz, onda da haklısınız. İşinizi biraz büyütmek istiyorsunuz. Yeni bir iş deneyimleri yaşamak istiyorsunuz. Bütün bunlar sizin çok hakkınız olmasına rağmen biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü aşağı yukarı Venüs Retrosu onuncu evinizde Uranüs'e ve Jüpiter'e de red, e, kare açı yapıyor. Şimdi bir, bazı konularda atılım yapmak isterken bazı konular sizi yorabilir. Özellikle baktığımız zaman sevgili akrepler, aşk evinizde, evet aşk evi dediğimiz sosyal eviniz, aynı zamanda beşinci eviniz Satürn ve Neptün retro yapıyor. İlişkiler konusunda biraz tutukluk, birazcık iç dinamiklerinizi bozuyor. Ve tabii ki sevgili akreplerin aynı zamanda on birinci ev dediğimiz Satürn'le Neptün'ün karşıt evi. beşinci evdeki o Satürnyen taraflarınız, Neptünyen hayaller, ciddi mantık arasında gidip gelmeleriniz aynı zamanda Başak Burcu'nda, yani on birinci evinizdeki Mars sizi birazcık yoruyor. Evet, gelgitler arasında kalıyorsunuz. Bazen istemediğiniz konuları hedef alıyorlar, hedefleniyorsunuz. O konuların topun ağzında oluyorsunuz yani. Şimdi Merkür de orada. Çarşambadan sonra Güneş geçiyor. Merkür de burada bu evde retro yapıyor. Çevrenizle biraz çarpışmak zorunda kalacaksınız sevgili akrepler. Dinamik taraflarınızla karşı tarafa isteklerinizi kabul ettireceksiniz. Bazı iş, işinizle ilgili, bazı konularla ilgili, sıra dışı konularla ilgili bazı önemsiz zannettiğiniz, unuttuğunuz konular tekrar ortaya çıkacak. Bütün bunları gözden geçirmeniz, yeniden fırsatları değerlendirmeniz, yeni fikirlerinizi yeniden depolamanız ya da yeniden işlemeniz, daha önemli hale getirmeniz sizin için çok önemli. Hem eski konulardan ders almasını çok iyi biliyorsunuz bu hafta. Hem de sevgili arkadaşlar, sevgili akrepler, yeni olaylara karşı da biraz daha ılımlı davranıyorsunuz. Yani o kadar çok düşünmeniz gereken konu var ki, fakat bunu yaparken de ne yaparsanız yapın Venüs Retrosu sizi birazcık yoruyor. Evet, hem ilişkiler konusunda, hem iş konusunda, hem de çevrenizle ilgili diyaloglar konusunda insanların gereksiz düşünceleri, takıntıları sizi birazcık yorsa da bu hafta dikkatli olun çok. Çünkü ay sonunda Dolunay Balık burcunda gerçekleşecek, bize önemli haberlerle karşınıza çıkacak ve tabii ki hafta gelecek haftada Mars Terazi burcunda olacak. Bilinçaltınız çok karışabilir ama bu bilinçaltı size artı bir şekilde sinyallerle geri dönecek. Haftaya baktığımız zaman muhteşemsiniz. İşinizde yoğunlaşın. Çevre ilişkilerini de regüle ederek iç dinamiklerinizi koruyun diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.